Kaçma kaçma, kaçırdık ya. Kaçırdık herifi ya. <laughs> Vücudum üçgen, omuzlar güverte, karın baklava, bel incecik. Selam, ben Uras. At ya da öp serimi biliyorsunuz. Dünyanın çeşitli yerlerinden acayip acayip ürünler getiriyorum. Seversem, beğenirsem, kullanışlıysa öpüyorum, değilse atıyorum. İşte onun dijital versiyonunu çekmeye karar verdim. Sil ya da öp. <laughs> Evet. <laughs> Sil ya da öp komik oldu biraz ama gerçekten faydalı olacak uygulamaları deneyeceğim. Özellikle ücretli uygulamaları denemeye çalışacağım. Çünkü herkes, ben de dahil, ben çok fazla uygulama satın alan biri değilim. Sevmem uygulama satın almayı. Sanki param boşa gidiyormuş gibi geliyor. Belki sizde de öyledir. Bu uygulamaları satın almadan önce birinde görse de acaba bu işe yarar mı yaramaz mı diye görse ve ona göre alsa diye düşünen birçok insan vardır. Ben de onlardan biriyim ama öyle bir format görmedim. O yüzden kendim yapmaya karar verdim. Şimdi Sil ya da Öp başlıyor. Eğer bu videoya 20.000 like gelirse Sil ya da Öp'ü sevdiniz ve bunun devamını istiyorsunuz demektir. İlk önce en popüler ücretli 5 uygulamayı indireceğim. Ondan sonra da bakacağız duruma. Beğenirseniz devamı gelecek. Hadi başlayalım. Sizin için çiğ tavuk bile yerim be. Önce girelim bakalım. En popüler uygulamalarda ücretli hangisi? Ücretli de Hitman Suikastçi, Hitman Sniper. Wow, Sniper çok iyi. Sniper oyunu oynarım ha. Hitman'i biliyorsunuz. Daha önce bir oyunu vardı. Sonra filmi çekildi. Sonra ikinci filmi çekildi. Özellikle ilk film daha güzeldi. İkinci film idare ederdi. Şimdi bir indirelim bakalım. 0.59 kuruş veriyorum. Çok pahalı değilmiş ya ama hizmet içi satın alımlar diyor. Uygulama içi satın alımlar diyor. Onları vermeyelim. Onları para vermeyeceğiz. Sabredeceğiz. Kendimiz kazanacağız. Hadi indiriyorum şimdi. Evet, indi ve açıyorum şu an itibariyle. Aha, böyle tutacakmışız. Yan tutuyormuşuz ve başlıyoruz bakalım. Ulan zaten 10 dakikada indin. Kurulman da mı 10 dakika sürecek? Sinirlendiriyor beni. Daha şimdiden var ya, nereden baksan bir 20-25 dakikamızı yedi oyuna. Daha şey yapamadık. İndirilirken de çok bekledim. 20-25 dakikada falan indi. Devam etmek için dokunun. Dürbüne girmek için bas. Marcus Crook kim? Marcus Crook'u bulacağız. Marcus Crook mu bu? Teleferiye bak. Ha, Marcus Crook. Arkaya da gacıyı almışsın, manitayı almış ha. Marcus Crook'a bak. Aha, vurdum be. <laughs> Kötü adam gülüşü. Ana hedefi öldürmek daima kontratı bitirir. Bitirdik yani, değil mi? Yendik yani. Oo, süper. Bitti mi, bu kadar mı? Şimdi diğerinde sıra. 6 tane koruma mı öldüreceğim? E nereden bileceğim ben bunların hangisi koruma hangisi değil ya? 6 koruma. Nerede lan bu korumalar? Oo.
Hah. Bunlar evet takım elbiseli herifler. Bunlar kesin koruma. Aha, birini vurdum. Lan duvarın arkasında. Gel lan. Kaçma lan dombili. Kaçma. Allah be, kaçma kaçma, kaçırdık ya. Kaçırdık herifi ya. Kaçırdık. Şuna sıkayım bir tane, geber. Ama o koruma değilmiş ki. Aa, ben video çekiyordum ya. Unuttum vallahi, unuttum. Güzel oyun bu ya. Buna fazla para vermezsek tamam. Sevdim. Öpüyorum. Ama para kaptırmayacağız ha buna. Kendimiz geçeceğiz bütün bölümleri. Hop, video devam ediyor ama araya giriyorum. Bir şey soracağım. Özellikle sizin merak ettiğiniz ücretli uygulamaları aşağıya yorum olarak yazarsanız ben de en çok like alan bu yorumlarda en çok like alan uygulamaları arkadaşlar önümüzdeki videoda indiririm ve bakarım. Yorumları bekliyorum. Şimdi devam edelim. Evet, ikinci uygulama. Facetune. 14 lira. 14 lira büyük para ya. Of, hiç de işim olmaz ki benim şeyle falan. Fotoğraf uygulamalarıyla falan. Nasıl bir uygulamaymış bakayım. Ne yapacağız? Yüzümüzü böyle değiştirebileceğiz. Dişimizi beyazlatacağız. Saçımızı, sivilceyi sileceğiz. 14 lira. Çok iyi para be. Neyse, yapacak bir şey yok. Çıktık artık bu yola. İndir. Satın al. Bakalım bu hemen inecek mi? Hitman çok bekletti beni. İyi, bu daha hızlı ya. Hemen 1-2 dakikaya iner. Evet, Facetune'u indirdik. 13-14 lira para verdik. Bir tane şey yapalım. Fotoğraf çekilelim de bakalım bu kadar işe yarayacak mı? Şöyle biraz şöyle çekeyim. Vay be, yaşlanmışım be. Neyse, fotoğrafı kullan. Gel bakalım fotoğraf. Beyazlatma. Dişleri beyazlatacağız. Bak yaklaştırdım. Benim dişlerim pütürlü olduğu için bembeyaz olmuyor. Hiç. Günde 2 kez en az fırçalarım yoksa. Bakın şimdi o. Evet. Oo, Hollywood Smile. Resmen bembeyaz oldu be. Lan nasıl dişi buldu da orada beyazlattı. Bunu sevdim. Ondan sonra sıra geldi düzeltmeye. Şimdi bakayım ne düzel. Düzelecek de bir şey yok ki be. Baksana şuna. Çakı çakı. Yok be. Kaz ayaklarına bakın. Hep buralarım kırış kırış. Onları bir şöyle bir yok edeyim ben. Şöyle. Bak. Allah. Yok ettim. Vallahi yok ettim. Yaşlılıklar gitti. Ayrıntılar. Ayrıntılara şey yapacağız şimdi. Nerenin önü plana çıkmasını istiyorsak. Gözlerimi diyorum. Gözlerim benim daha bir parlak gözüksün. Bak iki göz arasındaki farka baksanıza. Uzaylı gibi oldum lan. Şunu da şöyle biraz parlak yapayım. Şu kaşları biraz şey mi yapsak şöyle? Heh, şöyle bir vuralım. Bu sakala biraz vuralım. Eskisi, yenisi. Eskisi, yenisi. Ulan enik gibi oldum. Bu ne be? Ay ya beceremedim tabii aslında da. Evet, en son olarak da biçimlendirme var. Ha tek tek. Ha.
Boynum biraz böyle şey gözükmüş. Boynumu incelttim. Anam dur lan. Dur dur geri gel. Heh. Ondan sonra şu yanaklarım sanki biraz tombul çıkmış. Onları şöyle bir içeri alalım. Şöyle yapayım kendime o zaman. Şöyle yapayım. Ay içim daraldı. Boyutlandırmayı da yapamadım. Düzenleme neymiş? Ha, düzenleme de böyle böyle. Yani ya bunu bir şey söyleyeyim mi? Bunu kullanmak Photoshop kullanma uzmanlığı gerektiriyor. En son kaldığım olaya bak. En son gelinen noktaya bak yani fotoğrafta. Bunu iyi kullanırsanız çok iyi işlev görür. Fakat profesyonel değilseniz sakın bunu 14 lira vermeyin. Ben bunu silemem. Elim gitmez 14 lira verdiğim şeyi silmeye gitmez. Ama siz sakın indirmeyin. Ama ben yine de adettendir. Şunu söylüyorum. Seni siliyorum. Üçüncüsünü indirmişim, haberim yok. Kaç para verdim ben buna? 2-3 lira verdim herhalde. Bu çok pahalı bir şey değildi, hatırlıyorum. Fitness vücut geliştirme egzersiz. Gördüğünüz gibi vücudum üçgen. <laughs> Vücudum üçgen, omuzlar güverte, karın baklava, bel incecik. Öyle bir sportmen adamım ben. <laughs> Ama arkadaşlar bunu indirmişim. <laughs> Gözüktüğü üzere silmişim zaten, kullanmamışım. Gaza gelmişimdir ben, spor yapacağım, spor yapacağım diye her zaman olduğu gibi. Yaklaşık 20 senedir olduğu gibi spor yapacağım deyip gaza gelmişimdir. O yüzden bunu indirmişimdir. Şimdi bakalım nasıl bir uygulamaymış. Evet, açıl bakalım. Açıl susam açıl. Aç. Fitness and Bodybuilding. Omuzlardan anlayabilirsiniz. Karın kasları geri. Karın kasları. Ha, bak hareketleri böyle gösteriyor. Aa, bir abi çıktı, üçgen vücutlu, o gösteriyor bize. Vay, bayağı iyiymiş yalnız ha. Bak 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 bak. Nereleri çalıştırdığını da gösteriyor. Rus döndürmesi ne ya? Rus döndürmesi. Dur şunu da merak ettim. Rus döndürmesi. Ha, Rus döndürmesi. Eline halter yuvarlağı alıp böyle yapıyor. Süpermen! Süpermen hareketi varmış. O neymiş ya? Ha, uçuyorsun. Hangi kaslarım çalıştı benim şu an? O sırt ve ayıptır söylemesi popo. Şu an çok şeyim ben. Çok sportmen adam oldum. Bunu vallahi kullanacaksanız indirin arkadaşlar. Size o kadar söyleyeyim. Bunu indirin ve bu hareketleri yapın. Gerçekten hareket etmiyoruz. Çok kötü durumdayız. Bu hareketleri yapın. Yapın vallahi. Bir abla olsaydı, bir abla gösterseydi daha güzel olurdu ama olsun. Olsun. En azından bak, o çok hareket var ya. Yüzlerce hareket var. Bak bacaklar, trisepsler. Tamam, bunu öpüyorum. Ve bir başkası 3.49'a Newton Gravity Puzzle. Onu indirelim bakalım. 3.49. Satın al. Birinci bölümden başlıyorum. Nasıl bir oyun bakın. Şimdi böyle mi? Böyle mi? Ha, ekranı şey yapacağım. Ekranda oynayacağım. Şöyle döndürerek topu şeye indiriyoruz. Şu yuvarlaktaki, o birinci bölümü bitirdim. Yuvarlaktaki yere indiriyoruz. Fena değil ya. Anam dur dur. Allah kahretmesin. Kapanlara kısılmamak gerekiyor. Dur lan. Heh. Heh. Anam. Dur. Güzel. Güzel. Üçüncü bölüm. <laughs> Oo, burası zor yalnız ha.
<laughs> Abi bayılıyorum oyunlara ya. Vallahi ne yapayım işte, ben de çocukluğumdan beri bu oyun işlerini seviyorum. 5. bölüm de bitti. Şimdi 6. bölümü de oynayalım. Yani ne yapıyoruz? Size söyleyeyim. Kapanlara yakalanmadan arkadaşlar. Kapanlara yakalanmadan oradan popo mu meme mi? Kapanlara yakalanmadan şu daireye ulaşmaya çalışıyoruz. Yani güzel bir oyun bu ya. Fena değil. Şunu da oynayayım, en son bunu oynayayım, en son bunu oynayayım. Lütfen lütfen lütfen. Lütfen lütfen lütfen. En son bunu oynayayım lütfen. <laughs> Beceremedim. Yalnız oyun sinir bozucu olmaya başlar bu. En başta kolaydı da. Aa, şimdi ağzımı bozacağım ama. Ağzımı bozacağım ama. Ağzımı bozacağım ama. Olmuyor. En son dairede kalıyorum. En son dairede kalıyorum. Ben böyle çok tekrar yapınca, geçemeyince bölümü deliriyorum yani. Hiç sevmediğim bir yüzüm ortaya çıkıyor. Nefret ettim bu oyundan. Heh, geçtim ama bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunun ileriki basamakları, level'ları adamı delirtir. Ben bu oyunu oynayamam. Bu oyunda ben deliririm arkadaşlar. Bakın şu bölüm gibi mesela. Şu bölüm gibi. Bu oyunda ben deliririm ve bu oyun beni çıldırtır. O yüzden ben bu oyunu silerim, oynamam. Fakat bu tür sabrını sınamayı seven arkadaşlar varsa bu oyunu indirebilir. Fakat bu oyun bana göre değil. Evet, sonuncusu Afterlight diye bir uygulama. İnerken bir bakalım nasılmış. Işıklarla oynanan bir uygulama. Bunun fiyatı da 3 liranın biraz üzerindeydi. Onu da açıyorum şu an itibariyle. Fotoğraflarınıza erişmek istiyor. Zaten hepsi fotoğraflarıma erişmek istiyor. Bütün şey uygulamalar. Evet, bir tane fotoğrafımızı bulalım bakalım. Bir fotoğrafımı bulayım. Ay, Ali ile fotoğrafımı bulayım. Ali ile. Ali ile fotoğrafımı. Bak. Heh. Şimdi use. Brightness, yani ışığını açıp kapatabiliyoruz. Kontrast. Bunlar zaten bildiğimiz Photoshop uygulamaları. Saturation. Ha, siyah beyaz yapabiliyoruz fotoğrafı. Bunlar da filtreler herhalde. Evet, filtreler. Yani bilmiyorum ya. Bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım. Böyle efektler de veriyormuş. Kesebiliyorsun, biçebiliyorsun, klasik ters döndürebiliyorsun, bilmem ne yapabiliyorsun falan. Buna 3 liranın üzerinde para verilmez, size söyleyeyim, yok. Bunu ben silerim, kullanmam. Çok profesyonelseniz eğer, çok profesyonelseniz bu işinize yarar Instagram'da. Ama genel kullanıcıya hitap eden bir şey değil. Boşu boşuna 3,5-4 lira para vermeyin. Evet, umarım video işinize yaramıştır arkadaşlar. Bakarsınız, eğer hoşunuza gittiyse uygulamaları indirirsiniz. Gitmediyse indirmezsiniz. Ben kendi yorumlarımı yaptım. Sizinkiler farklı olabilir. Aşağıya yine tekrarlıyorum. En merak ettiğiniz ücretli uygulamaları yazın. En çok like alanları ben önümüzdeki videoda yapacağım. Onları indireceğim ve sizin için test edeceğim. Abone olmayı unutmayın kanalıma. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Çok pahalı uygulamalar olursa indiremem öyle 300-500 liralık söyleyeyim. Çünkü onlar çok profesyonel uygulamalar oluyor. Genel kullanıma açık uygulamalar olmuyor. O yüzden herkesin kullanabileceği, herkesin merak edebileceği ama en çok sizin merak ettiğiniz uygulamalar aşağıya yazın, olur mu? Bekliyorum.